Tarım ve Orman Bakanlığı'nın projeleriyle Türkiye'deki manda sayısı artıyor. Halk Elinde Anadolu Mandası Islahı Projesi kapsamında yapılan çalışmalarda Türkiye'de sayı bakımından ilk sırada yer alan Samsun'da manda sayısı 22.450'ye ulaştı.
Samsun ilimizde 7000 adet manda vardı. Bugün itibariyle Samsun ilinde 22.450 adet, Bafra ilçemizde 12.075 adet manda var. Bunun bu sayıya ulaşmasının sebeplerinin en başta olanı Tarım Bakanlığımıza yapmış olduğumuz projelerdir.
Samsun İli Damızlık Manda Yetiştiricileri Birliği Başkanı İsmail Metin, manda sayısının artışıyla ekonomik kazanıma dikkat çekti.
Bunların sayesinde, yani bu projelerin sayesinde manda sayısı arttı, artı ürünün ekonomiye kazandırma faktörünü de sağladık. Başta Samsun, Karadeniz bölgesi olmak üzere tüm Türkiye'deki market ve şarküterilerde ürünümüz var.
Proje 2011'de Samsun'un Bafra, Çarşamba ve 19 Mayıs ilçelerinde başlatılmıştı. Çalışma, Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, 19 Mayıs Üniversitesi, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Samsun İli Damızlık Manda Yetiştiricileri Birliği ortaklığında devam ediyor.